Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben YEKTECH. Bugün sizlerle Overwatch oynayacağız. Ee, Overwatch'ta şöyle bir sistem geliştirdik. Hem atak hem defans sisteminde iki tane karakter tanıtacağız. Ee, hani bu zaman diliminde sizlere Overwatch'ı sunacağım ve karakterleri biraz anlatacağım. Oynanış biçimlerini göstereceğim size. Ee, bildiğiniz gibi e, Overwatch videoları çok izlenmiyor. Hani reaksiyon almıyor daha doğrusu. Ee, güzel bir oyun, optimizasyonu çok iyi, e, kaliteli bir yapım. Hani izleyeceğinizi, ileride seveceğinizi düşünüyorum. Ama artı hani e, şimdi şöyle bir durum var. E, sürekli Rust atmaya kalktığımda e, Rust videosunu atarken e, belli başlı bir şeyler yapmam gerekiyor. Yani boş bir video atamam sizler için. E, onun için e, ilk on beş günü Rust'ın, yani Rust oyunun ilk on beş gününde pek bir aksiyon, pek bir şey olmuyor. Güncel, yeni gelen güncellemeyi de oklarla kapıları da kıramıyorsunuz. Yani e, öyle bir sıkıntımız var şu anlık. E, bunun yerine yani e, Rust videolarından e, şöyle söyleyeyim. E, Rust videonun aralarına e, isteyeceğiniz ya da izleyeceğiniz oyunları bana yorum olarak atarsanız ben de ona göre e, video atarım, ona göre oyun atarım. E, izleyebileceğiniz türdeki şeyleri yorumlara yazarsınız, artı birlerseniz, yani beğeni yaparsanız o e, şeylere, yorumlara e, onları ön plana koyup onları çekmeye çalışırım. Yani, e, önemli olan sizsiniz. E, şimdi oyuna başlayalım. Hemen girişi yaptık. Bugün e, şu anda defans kısmında kimle oynayalım? Defans kısmında ilk atak kısmında bunları oynayacağız. Defans kısmında bunu oynayacağız. Bugün e, Zenyatta'yla ha şöyle gidelim. Şu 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 yani öyle gidelim. Ortada buluşturacağız sonuçta. Zenyatta'yla Genji oynayacağız bugün. Zaten başladı. Bunun e, shift tuşu oho olmaz. Bana direkt gelecek diye. Shift tuşu şöyle e, can veriyor. E tuşu da adamın atağını yani düşürüyor. Sol tuşa bastığımızda şöyle patlayacak. Uf, içimde patladı. Yemin ediyorum içimde patladı. Baksana attı onu. Ah, kaldırdı. Tamam, onu öldürdük. Çok güzel. Şunlara can verelim. Ha, sen vuramazsın kardeş. Patatese bulacaksın Kamil. Oo, bizim araç bayağı ilerliyor ya. O onların araç bu, pardon.
Of. Neyle öldürdü o bizi ya? Yukarıdan vurmuş. Ho, bayağı adam taramış şey yapmış yani, Q skill'ini de kullanmış. Ee, bu arada e, Zenyatta'nın yani ultisi dediğim Q skill'i ee, dar, e, hasar almamanızı sağlıyor. Orada herkesin canının yüksek olmasını sağlıyor. Etrafınızda kim varsa. Yani direkt bir koruma amaçlı yapılmış bir şey. Lan böyle patlıyoruz, adam bayağı sıkıyor ya. Bayağı G G oluyoruz yani bunu. Aha yine kaldırdı. Nereye kaldırdı Allah aşkına? Bu adamlar bizi hacılayacak acı değil. Bizimkiler biraz patates olmuş. Baksana iki kişi kaldırdı. iki kişi de G G. Neyse devam edelim. O altı saniyede geri gitmez ya bu. Bu adamlar kazandı. Burada kaybettik kaybettik. Neyse atak kısmı bizde şimdi. Atak kısmında devam edeceğiz. Adamın skin'i güzelmiş ha. Güzel bir skin gelmiş. Bu arada kutu açılımları da yapacağız yani. Onları da kaçırmayacağız. Ya oyuna yarıda girdim. O ondan sıkıntı oldu ya. Baksana adam hacılamış hepsini. Patates etmiş yani. Neyse bizim takımdaki adama verelim. Epic fail'ini alsın. Epic'i alsın. Bir de şurada oynama yapabiliyorsunuz. Raid kısmında. Eksiye verdim ben. Bir sıkıntı, sorun yok yani. Diğer maçta bir kutu daha geleceğine inanıyorum. Güzel eksi alacağız önümüzdeki maçta. beş saniye kaldı. Şimdi de Genji ile devam edeceğiz. Evet, direkt Genji'yi aldık. Yapma yapma yapma. Bir tank alın. Bir support alın. Yapma. Yapma. otuz iki level var. Güzel. Biz daha on altıyız. Adam. Oh, bizim iki katımız adam. Umarım güzel oynar. Ya abi hepiniz aynı karakteri niye alıyorsunuz? Ben de aynı karakter. Aha. Çevireceğim, ben de aynı karakteri alacağım şimdi. Çek şunların bir tanesini ya. Şu şu Buffy. Sen çek Victor bari. Neyse yapacak bir şey yok.
Bunda da e, Q skill'i şöyle Q diyorum. Sol tuş normal e, şey atıyor. Bıçak gibi bir şey atıyor işte. Ne olduğunu aklıma gelmedi şu anda. S- sağda sağ tuşa bastığımda üçünü aynı anda atıyor. E skill'i e, defans. Yani gelen mermileri falan her şeyi savuşturuyor. Şöyle tırmanma olayı var yani bu karakterde. Çok güzel. Gösteremedim. Şuradan göstereceğim tekrar. Şöyle çık... Aa, olmadı lan. Yani şöyle çıkabiliyorsun yani. Acaba bu kadar yukarı çıkabiliyor mu? Çıkamıyormuş. Oradan yukarı çıkılıyor mu acaba? Oha bayağı çıktık ya. Baksana. Bir kere attık yani. Evet, şimdi çıkacağız buradan. Ben şöyle. Abi şöyle arkadan arkalardan sıvışalım. Arkalardan sıvışalım. Gidelim. <laughs> Hahaha, patates ettik adam. Uf. Nasıl vurdu lan öyle? Lan beni mi gözlüyormuş anlamadım ki. Harbi beni gözlüyormuş. Adam beni tutmuş ya. Bunun Q skill'de bir anda hızlanıyorsunuz yani. Hızlanınca gidiyorsunuz adamı, adamları kesip biçmeye başlıyorsunuz yani. O da gitti. Tamamdır. Bizim canımız var sanırım. O nereye gitti? Şurada canımı bekleyeceğiz. Burası bizim. Oho. Oyunun içinde kalsaydık var ya geberirdik. Çok hızlı koşuyor, bizden hızlı koşuyor.
Uf. İki kişi olduklarını görmedim. Keşke Q'ya bassaydım ya. Eğim sıfır adamda da. Yapacak bir şey yok. Neyse oradan devam edelim. Bu arabayı sürmemiz lazım ki kazanalım ya. Şuradan. Haha. Nereye gidiyorsun koç? Nereye gittiğini sanıyorsun? Verdik eline paşanın da. Buradan mı ateş geldi yine? Neyse önümüzdeki aracı ilerletmemiz. Onu da patlattık. Adamın nasıl bir defans varsa. Bayağı ilerliyoruz ya. Adamları bayağı öldürdük ya orada. iki üç kişinin arasına girdik yani. Bayağı ilerlettik aracı. Önemli olan buydu zaten. Hemen şuradan gidelim. <laughs> Ne yapmaya sıkıyorsa o kadar kişinin içinde. Uhu. Can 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 nerede? Can yok. Şuradan gidelim de arkalarında doğabilsek. Açar, içeri girdik çıktık. Canı alalım şuradan. Uf, yirmi altı canla kurtulduk canım. Abi geldin buraya atladın ya. Neyse bir takımımız var. O da buraya dönmüş. Ben şey sandım. O diğeri vurdu sandım. Hadi hadi hadi.
Abi ya bu ne şanstır abi. Adam bala bala adam vuruyor. Bize geliyor anasını satayım hepsi. Bu onun da ultisi yani. Onu da göstermiş olduk bu arada. Ölerek patates olarak da aldık. Hadi. Abi ilerletemedik şuradan ya. Ya. O işi de basit değil hacı. Abi. Mermi bitmedi senin ya. Baksana dibine atmış. Neyse. üç dakika var, şunu kullanalım. Q'yu kullanalım, o içeri girelim, dağılalım, dayı dağıtalım orayı. Kaç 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 kaç. Ölmedik, çok iyi. Öldüremedik mi orada kimseyi? Of ya, kalmışız mal gibi ortada ya. Neyse devam et devam et devam et. Bu oyunu alacağız. Bir dakika daha var. Bir buçuk dakika daha. Yüklen abi, yüklen yüklen. Oyuna... Ama o da öldü.
Abi baksana bu ne biçim bir savunmadır ya. Bizimkiler niye girmiyor içeri? Baksana adam beni bombaladı sadece ya. Hiç ilerleyemedik ya. Neyse son yetmiş sekiz. Azıcık defans at defans. O skill'i olmasaydı ölmüştük şimdi. yirmi saniye var. Onu da aldık. Onu da aldım. üç kişiyi aldım. üçte üç yaptım. Hadi abi. Abi alacağız. Aldık sanırım. Milim aldık. Ve aldık oyunu ya. Çok iyi. Orada yaptığım çok feciydi ya. üçte üç yapmamız. Bakalım birinci seçilmiş miyiz? Yani öyle o, o kazandırdı zaten. üç kişiyi almamız orada. Ya bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bakalım beni vurmuş mu? Ha o şeydeki işte ya. Bizi öldürdü. Sallamasını rastgele sıktı. Hiçbir yetenek gerektirmeyen skill. Bizden bu adam, bu adama destek vermek gerekiyor Sandbox'a. Şimdi iki tane kutu açılımı yapalım beyler. Ay, orta maçtı. Güzel geçti çünkü. Bak on yediye dokuz oynamışız. Her şeyimiz fena. Yeşillere akıyoruz yani. Bir de kutumuz kutuyu aldık. Çok güzel. Aa, iki tane de kutu açalım şimdi. Yerinize gelelim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Şuradan bilgi demeliyim. Bunu kaçırdım pardon. Aa. Neyse burada görmüş olun. Oyundan çıkacağım şimdi. Leave game yes. Tamamdır. Ee, iki tane kutumuz var. Ee, bu, bu video için e, iki tanesini açalım. Evet hadi Epic. Evet bir Epic geldi. Epic dedik, para geldi. Ne kadar? yüz elli geldi. Tamam. Oh, Genji oynadık. Genji'nin sesi geldi. Bu kime? Hanzo. Oo güzelmiş.
Ona da şey geldi sanırım. Ee, skin geldi bir tane. Bir tane daha açalım. Bundan epic çıkmadı. Bu kimin? Bu şeyin. Zarya. Güzel güzel. Yine para geldi. Gülüş. Hanzo'ya da skin geldi. Bir tane daha açalım. Madem beş kutumuz var. Hadi epic. Uf, sarı geldi. İlk defa böyle bir şey geldi ha. Bu ne? Skin, güzel bir skin. Bu kimin? Tüm yeri de orada. Tamam. Oo, bunun skin'i güzelmiş ama. Harbi güzelmiş. Şu skin'e bakacağım ya. Çıkalım buradan. Hero Galeri hangisiydi o? Bulamadık. Niv'de yazmıyor arkadaş. Şu. Normalde böyle. Gelen skin güzel. Sarı skinlerden gelmiş bu neyse. Bin, bin puan alıyorsunuz. Bin parayı alıyorsunuz. Güzel. Tamam. Genji. Genji'de skin yok. Hanzo'da vardı. Güzel güzel. Normalde şöyle de yeşil gelmiş daha doğrusu. Fenasın. Güzel güzel. O zaman videonun burada sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, Rust videosu çekeceğiz. Ve e, yarından sonra Rust videoları da gelecek. Eve her şeyi hazırladık. C dörtleri hazırladık. Sıkıntı yok. Ev basma videoları gelecek. Bugün aslında bir ev basmıştık. Ee, ama bomboş çıktı. Ben de videoyu atmak istemedim. Öyle bir sıkıntımız oldu.